YouTube kanalımıza hoş geldiniz değerli öğrencilerimiz. Bugün sizlerle üçüncü sınıf matematik kitabı sayfa altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş cevapları EKOYAY Yayıncılığı inceleyeceğiz. üçüncü sınıf matematik kitabı zihinden çıkarma işlemi metni etkinlik cevapları sayfa altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş. üçüncü sınıf matematik kitabı zihinden çıkarma işlemi metni etkinlik cevapları. üçüncü sınıf matematik kitabı sayfa altmış ikiden altmış beşe kadar. Etkinlik yapalım. Araç ve gereçler onluk taban blokları. iki yüz kırk beşten yüz yirmi üçü çıkaralım. iki yüz kırk beş sayısını modellendirelim. Modelden bir yüzlük, iki onluk ve üç birlik ayıralım. Geriye kalan yüzlük, onluk ve birlikleri yazalım. iki yüz kırk beş ile yüz yirmi üç sayılarının farkını söyleyelim. Bir yüzlük, iki onluk, iki birlik yani yüz yirmi iki sayısını elde ederiz. üçüncü sınıf Matematik EKOYAY Yayınları Ders Kitabı sayfa altmış beş cevapları. birinci. Aşağıda verilen çıkarma işlemlerini yapınız. Cevap A. iki yüz kırk üç eksi yüz yirmi bir eşittir yüz yirmi iki. B. iki, altı yüz yirmi sekiz eksi dört yüz otuz beş eşittir yüz doksan üç. C. sekiz yüz yirmi dört eksi altı yüz yedi eşittir iki yüz on yedi. Ç. beş yüz yirmi altı eksi iki yüz yetmiş sekiz eşittir iki yüz kırk sekiz. D. beş yüz altmış eksi yüz kırk sekiz eşittir dört yüz on iki. E. yedi yüz beş eksi altı yüz on iki eşittir doksan üç. İkinci. Aşağıdaki çıkarma işlemlerini yapınız. İşlemlerin sonuçlarıyla eşleştiriniz. Cevap: yedi yüz altmış sekiz eksi dört yüz on üç eşittir üç yüz elli beş. altı yüz yirmi yedi eksi beş yüz kırk üç eşittir seksen dört. dört yüz on iki eksi üç yüz kırk altı eşittir altmış altı. iki yüz doksan altı eksi yüz yetmiş üç eşittir yüz yirmi üç. üç yüz kırk eksi iki yüz kırk sekiz eşittir elli altı eder. Üçüncü, aşağıdaki çıkarma işlemlerini yapınız. İşlemlerin sonucu doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazınız. Cevap A. Doğrusu iki yüz seksen dokuz eksi yüz altmış dört eşittir yüz yirmi beş. B yanlış. iki yüz otuz beş eksi altı yüz yirmi bir eşittir üç yüz on dört eşittir iki yüz on dört. Ç. Yanlış. üç yüz yirmi beş eksi yüz kırk üç eşittir yüz seksen iki. Doğru sayısı yüz doksan iki olmalıdır. Ç. Doğru. iki yüz kırk beş eksi üç yüz yirmi dört eşittir yüz yirmi bir. D doğru. üç yüz on üç eksi yüz yetmiş üç eşittir yüz kırk. E doğru. beş yüz altmış beş eksi üç yüz on üç eşittir elli iki. iki yüz elli iki.
Dördüncü, bir pazarcı beş yüz yirmi kilogram domatesin dört yüz kırk sekiz kilogramını sattı. Pazarcının kaç kilogram domatesi kaldı? Cevap: beş yüz yirmi eksi dört yüz yetmiş sekiz eşittir kırk iki kilogram domatesi kaldı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten forum web sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.